Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmezmiş. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş.
Teşvikiye'de bir öğle vakti. Şarkıların dualara, tekbirlerin sloganlara karıştığı bir uğultu. Semtin alışık olmadığı türden bir kalabalık. Bir cenaze töreni. Bir yanda ülkenin en ünlü yüzleri, bir yanda Van'dan, İzmir'den, Bursa'dan, Edirne'den, hatta Almanya'dan gelmiş yaşlısı genci, kadını erkeğiyle yüzlerce insan. Başlarda bandanalar, boyunlarda atkılar, ellerde pankartlar. Hakkını helal et. Elveda baba.
Hasret rüzgarları çok erken esti. Savrulduk sevgilim dertlerden yana.
Acısı, sevinci, umudu, hüznüyle altmış yıllık bir hayatın, kocaman bir müzik kariyerinin, yüreklere işlemiş bir sesin son yolculuğuydu bu. iki bin on üç yılının üç Mart'ında hayata gözlerini yuman Müslüm Gürses sonsuzluğa böyle uğurlandı.
Dünyanın en iyi insanını kaybettiğim için çok üzgünüm.
Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Çocukla çocuk olur, büyükle büyük olur. Nüktedandı, espriliydi. Konuşurken güldürürdü, şarkı söylerken ağlatırdı. Her söylediğini yakıştırırdı kendine. Arabesk de söylerdi, pop'tan alınmış şarkılar da söylerdi.
Birçok sanatçı öldükten sonra değeri anlaşılıyor. Müslüm Gürses hayattayken değeri anlaşıldı gerçekten. Çünkü onun farklı bir çizgisi var. Kendine has bir yorumu. Çok güzel bir kalbe sahip. kırk yıllık dostum, benden çok şarkı okudu.
Onu bundan sonra hep albümlerinde, C D'leriyle, radyolarda, televizyonlarda eski de olsa o bize her şeyi yeni gibi hatırlatacak. Onu çok seviyoruz. Nur içinde yatsın, huzur içinde yatsın.
Müslüm Gürses ilk ismi duyulduğundan bugüne çok farklı bir şekilde halkın gönlüne yerleşti. Hakikaten bir sanatçının bu kadar halk tarafından sevilmesi olağanüstü bir hal.
Bugün batarsa güneş, yarın yeniden doğar.
Çocuk sahibi olamamıştı Müslüm Gürses. Ama sadece sevenleri, eşi, dostu, ahbabı değil, tüm bir ülke, milyonlarca insan onu baba diye çağırdı. Bir babayı sever gibi katıksız, karşılıksız sevdi. Bu sevginin bir sırrı olmalıydı. Çok konuşuldu, yazıldı, çizildi, masaya yatırıldı. Sırrı çok basitti aslında. O neyse oydu. Sadece kendi gibiydi.
Biz ne eski yani biz noktanın içindeki bir zerreyiz Kadir'im. Ne olacak biz? Aciz bir kuluz işte.
Ben Karacaoğlan'la Yunus Emre'yle büyümüş insanım. Hatta bir sözünde Yunus Emre şöyle diyor. Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız. Kamu alem birdir. Felsefesi bizim damarlarımıza girmiştir.
Seni öpüyorum, öpeyim mi?
İkisi de sahipsizdi. Kimse bilmez neden bitti. Kavuşmadan kaderleri bu şarkı bitti.
Bu kadar yabancı topraklarda bu kadar emin adımlarla ilerlemek e, her yiğidin harcı değil. Bunu açık söylemek gerekiyor.
Tanrım dünyaya beni sen attın.
Bu topraklarda yaşanmış, yaşanan ve de yaşanacak nice hikayeden biriydi aslında Müslüm Gürses'in hikayesi. Belki acısı biraz daha fazla ve şarkı söylerken sesinden dökülen acı onun gerçek hayat hikayesiydi.
Ben de mutlu olmak istemez miydim şu yalancı dünyada?
Zor durumlar, zor, uzun bir yollardan geldi yani. Virajlı yollardan geldi.
bin dokuz yüz elli üç yılının yedi Mayıs'ında Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine bağlı Fıstıközü köyünde hayata gözlerini açar Müslüm Bebek. Akbaş ailesinin ilk çocuğudur. Yoksulluk ve sıkıntılarla dolu bir çocukluk beklemektedir onu. İki kardeşi daha olur. Hayat şartları giderek daha da zorlaşır ve Akbaş ailesi Adana'ya göç eder. Ve daha çocuk yaşında terzi çıraklığından kundura tamirciliğine ne iş olsa yapmaya, eve katkıda bulunmaya çalışır. Sadece ilkokulu bitirebilir bu yüzden. Ama müziğe tutkundur bir yandan.
Çilesiz bir günüm olmadı gitti.
Yazın böyle damlarda, damda yatarlar Adanalılar sıcak olduğunda. Hmm. İşte orada ben kendi kendime mırıldanıyordum. Orada bir arkadaşımız da şeye gitmiş, gidiyordu Halk Eğitim Merkezi'ne. Bana dedi ki senin dedi sesin dedi güzel dedi. O günlerde işte dinlediğimiz kimdi? Nuri Sesi Güzel vardı, Neşet Ertaş vardı, Ahmet Sezgin vardı, vardı işte. Bizi aldı götürdü şeye, Halk, Halk Eğitim Merkezi'ne. Orada işte değerli hocalardan Feyz aldık.
Karşıdan kür devleri ah leylim ah leylim emmoğlu, yayılır develeri emmoğlu.
bin dokuz yüz altmış yedi yılında Adana'da bir çay bahçesinde yapılan ses yarışmasında birinci olur Müslüm ve sonra o çay bahçesinde şarkıcı olarak çalışmaya başlar. Akbaş olan soyadını o günlerde Gürses olarak değiştirir. Çukurova Radyosu'nda da programlara katılmaya başlar. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ilk kırk beşlik plağı yayınlandığında henüz on beş yaşındadır. Emmioğlu ve Ovada Taşa Basma adlı şarkılarının yer aldığı bu plak, Adana'daki bir plak firması tarafından basılır.
Ovada taşa basma, dikkat et yaşa basma.
Ömür Plak etiketiyle ardı ardına yayımlanan ilk dört kırk beşlikten sonra Müslüm Gürses'e İstanbul'un yolu gözükür. Müzik dünyasının kalbinin attığı şehir olan İstanbul'a bin dokuz yüz altmış dokuz yılında gelir. Önce Sarıkaya plak firmasıyla anlaşır ama iki kırk beşlikten sonra Palandöken plağa transfer olur. Ve plak dünyasındaki ilk büyük başarısı bu firma hesabına yaptığı ilk kırk beşlikle gelir. Sevda Yüklü Kervanlar ve Vurma Güzel Vurma adlı şarkıların bulunduğu bu kırk beşlik beklenmedik bir satış rakamı yakalar.
Arabesk müzik altmışlarda daha halk müziği ekolüne yakın yürüyor. Nuri Sesigüzel, Şükran Ay, Yıldız Tezcan gibi isimlerle yürüyor. yetmişlerde ise e, arabesk müzik bugün bildiğimiz manasına daha yakın bir hale geliyor. Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, Selami Şahin, Mine Koşan gibi isimlerle ikinci kuşak arabeskçiler ortaya çıkıyor. Müslüm Gürses'in yetmişli yıllarındaysa daha ziyade ilk ekole yakınlık var. Nuri Sesigüzel'e özellikle. Bu dönemde arabesk Türkiye'de belli bir kesim tarafından yok sayılıyor, küçümseniyor, hor görülüyor ve yoz müzik olarak nitelendiriliyor. Hatta tek yayın kuruluşu olan T R T'nin radyolarında ve televizyonlarında asla arabesk müzik çalınmıyor. Ancak şehrin varoşlarından gelen, gecekondularından gelen bu müzik yavaş yavaş e, meydanlarda ve sokaklarda da duyulmaya başlıyor. Müslüm Gürses ise henüz popüler arabeskçilerin arasında sayılmıyor yetmişlerde.
Hayat merhametsiz olmuş, dünya kötülerle dolmuş. Of, of, of.
Gürses bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Çın Çın Plak'a transfer olur ve ilk albümü de bu firma tarafından o yıl piyasaya sürülür. yetmişlerin ikinci yarısında bir yandan hem İstanbul'da hem de Anadolu'da sürekli sahneye çıkan Müslüm Gürses bir yandan da ardı ardına plak doldurmaya devam eder. Yıllar boyunca sevilecek o kendine has şarkı söyleme tarzını da bu dönemde bulur. bin dokuz yüz yetmiş yedide yayımlanan üçüncü albümüyle birlikte başlar bu değişiklik. Bu albümde Selami Şahin, Orhan Gencebay ve Özer Şenay gibi yeni nesil arabeskçilerin şarkıları da vardır.
Tam da o günlerde iki büyük dram birden geçer Müslüm Gürses'in hayatından. Yıllar boyu acılarını ve izlerini taşıyacağı ama büyük bir sabır ve sükunetle herkesten saklayıp hayatı boyunca hiç konuşmayacağı, hiç anlatmayacağı iki büyük dram. Erkek kardeşi ve annesinin öldürülmeleri.
İtirazım var bu sonsuz kedere.
Müslüm ve Ahmet, iki tane oğlunuz vardı.
Ha, evet.
Neden vurdular, ne oldu?
Bir kıza gönlü düştü. Düşmandık. Onlar da vermedi. Jandarmalar geldi. Askerliği vardı. Askerliğe gitmem dedi. Kızı almak için gitmem dedi. Dört tane asker vurdu. İki tane bekçi vurdu. Beni vurdu. Sonra vuruldu işte, jandarmalar vurdu.
Müslüm Gürses köye neden gelmiyor sizin ziyaretinize?
Oğlan öldükten sonra gelmem dedi.
Öyle mi? Kardeşi öldükten sonra.
Evet, tabii tabii ya. Çok severdi çünkü birbirini. Çok.
Yaşamak içimden gelmiyor artık, öylesine dertli, öyle üzgün.
Hayatındaki ölümlerin acısı daha çok tazeyken bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Müslüm Gürses bu defa kendisi ölümle burun buruna gelir. Bir konser sonrası Tarsus'tan Adana'ya dönerken içinde bulunduğu araba bir tıra çarpar.
Orada komaya giriyoruz. iki üç saat sonra işte gözlerimi açtım. Neredeyim falan, işte tıp fakültesi Adana Numune Hastanesi'ndesin falan. Nedir dava? İşte kaza yaptım. Doktor dedi ki alnınıza dedi müthiş bir darbe var dedi. Ameliyat yapmamız gerek. Ameliyat esnasında kalbimiz duruyor. Şok tedavisi neticesinde kalbim çalışıyor. Ee, ve hayata gözlerimizi açıyoruz.
Bir bir kapandı ümit kapısı.
Bu talihsiz kazanın izlerini ömür boyu taşıyacaktır Müslüm Gürses. Ama hayat her şeye rağmen devam etmektedir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yayımlanan altıncı albümü daha önceki albümlerinin görmediği kadar ilgi görür. Bu durum film yapımcılarının dikkatinden kaçmaz. Yeşilçam bir süredir içine düştüğü sıkıntıdan şarkılı türkülü filmlerle kurtulma çabasındadır ve o günlerde en çok arabesk şarkıcılarının başrolünde olduğu filmler iş yapmaktadır.
En sonunda beni isyankar ettin.
seksenlerde Müslüm Gürses, Ferdi Tayfur ve Orhan Gencebay gibi popüler arabeskçilerin arasında sayılmaya başlıyor Müslüm Gürses'in ismi. Çünkü ülkenin içine düştüğü depresif ruh halinde artık pop müzikten çok arabesk müzik dinlenmeye başlıyor. Böyle bir döneme giriliyor ve Müslüm Gürses yükselen isimlerden biri oluyor.
Yaşamadan ölmeye
bin dokuz yüz seksen bir yılında yayımlanan Mutlu Ol Yeter albümü özellikle İtirazım Var ve Mutlu Ol Yeter adlı şarkılarla büyük ilgi görür. Öyle ki Müslüm Gürses bir sonraki albüm için ülkenin en önemli plak firmalarından biri olan Emre Plak'la anlaşma imzalar.
Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dilim var, mutlu ol yeter.
bin dokuz yüz seksen iki yılı hayatında yeni bir dönüm noktası olur Müslüm Gürses için. Hayata veda edene dek bir daha yanından hiç ayrılmayacak Muhterem Nur'la o yıl tanışır. Malatya'da bir gazino programına gitmiştir. Kadroda Muhterem Nur da vardır. Tatsız bir olayla başlar arkadaşlıkları.
Şöyle bir tokat patlattı, sol kulağım hala duymuyor.
Ya.
Ve ondan sonra e, feci kavga ettik. Sonra dediler ki Müslüm çok iyi insandır.
Hı hı.
E, işte ben dedim ki özür dilesin, ben gitmeyeyim, programı bırakıyordum. İkimiz aynı programdaydık. Sonra Müslüm özür dilemez dediler. Hiç kimseden özür dilemez.
Aa bak.
Ve bunun üzerine ben de acayip bir his uyandı.
Ama hareketimden dolayı çok üzülmüştüm.
Ee, sonra
<laughs> Bak üzülmüş
Sonra, sonra,
sonra onu
ama.
sonra
gördüğüm zaman, ertesi sabah gördüm, geceydi bana
telafi ettim sonra.
Hı?
e, böyle yaptığı zaman. E, odasına gittim, geç şöyle otur dedi. Dedi eğer dedi akşam dedi kötü bir şey yaptımsa özür dilerim dedi. Ay Allah'ım, öldüm ben.
Bak.
Yani hiç özür dilemeyen bir adam orada özür diledi.
Özürünü de diledi ama.
Daha sonra İstanbul'a döndük. Hayatımızı birleştirdik. İkimizin hayatı bir oldu.
Bir tek dilim var, mutlu ol yeter.
Çocukluk yıllarında e, Adana'da mahallesinde yazlık bahçede filmlerim oynuyormuş orada. Sandalyenin üstüne çıkıp beni seyredermiş. Boyu küçük olduğu için insanlardan göremiyor tabii. Yukarı çıkıp izliyormuş. Annesi hep dermiş ya bu çocuk Muhterem Nur'a aşık.
Gülenler gülsün bana, ağlayanlar, ağlayanlar, ağlayanlar ağlasın.
Muhterem Nur, Yeşilçam'ın ilk starlarından biridir aslında. Yaşam öyküsü bir Yeşilçam filminden farksızdır. Annesi onu dünyaya getirirken ölmüş, babasını ise hiç tanımamıştır. Onu büyüten teyzesi ve diğer akrabalarıyla birlikte Manastır'dan göç edip Türkiye'ye geldiklerinde aslında Olga olan adını Aysel Muhterem olarak değiştirirler.
Yokluklar içinde geçer çocukluğu. İlkokuldan sonra fabrika işçiliği yapmaya başlar. Yeşilçam'a bir tesadüf eseri ayak basar. Henüz on sekiz yaşındadır. Figüran olarak başladığı sinemada kısa sürede başrole yükselir, dönemin en sevilen oyuncusu olur. Özellikle fakir ve mutsuz kız rollerinde seyirci onu çok sever.
Gülmedim bir gün olsun. Hep ağladım, hep ağladım, hep ağladım, gülmedim.
Ne var ki kısa sürede kazandığı şan, şöhret ve servet kalıcı olmaz. Yavaş yavaş yıldızı söner, iş bulamamaya başlar. Gün gelir para kazanabilmek için gece kulüplerinde dansöz olarak sahneye çıkmaya başlar. Bu dönemde Yeşilçam filmlerinde ikinci, üçüncü rollerde görünür. Hayatın acılarından daha çok küçük yaşlardayken nasibini almış, yorgun ve bitkindir Muhterem Nur. Tıpkı Müslüm Gürses gibi.
Göremedim, bulamadım.
İkimizin de kaderi buydu. İkimiz birbirimizi bulduk. O bana sarıldı, ben ona sarıldım.